Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel fırsatlık yerleri tanıtmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Çifteçeşmeler mahallemizdeyiz. Çifteçeşmeler mahallemizde burada köşe parsel 290 metrekare bir arsa tanıtımına geldik. Yerimiz gerçekten mükemmel, muhteşem, havası güzel. Gönen'e yaklaşık olarak 25 kilometre mesafede bizim yerimiz. Denize yürüme mesafesinde. Toplam 1 kilometre veya 1300 metre mesafede. Şöyle dilerseniz önce yerimize bir bakalım. Bizim arsamızın sınırı Denizkent iç yoluna cephe değerli izleyiciler. Sınırımız buradan böyle başlıyor. Böyle diğer komşuya doğru devam ediyor. Yine burada bizim yan tarafta güzel bir komşumuz var. Bu da güzel bir buraya kendine ev yapmış, villa yapmış. Yine burada karşı tarafta komşularımız var. Bizim Denizkent iç yoluna cephe olan yerimiz sınırı burada bitiyor. Tam köşede değerli izleyiciler. Havası mükemmel. Ulaşım sorunu hiç yok. Biga'ya yakın, Gönen'e yakın, Bandırma'ya yakın. Evet, bu şekilde devam ediyor. Yine burada yan tarafta çok değerli bir abimiz var. 35 yıldır burada olduğunu söylüyor. Biz daha önce onunla görüştük, röportaj da yaptık. En eskilerden bir tanesi. Evet, sınırımız böyle devam ediyor değerli izleyiciler. Yine bizim tam yan komşumuzun bitiminde sınırımız burada böyle bitiyor. Yerimiz köşe parsel, her iki yola da cephe, hem iç yola cephe hem Denizkent iç yoluna asfaltlı cephe değerli izleyiciler. Karşı tarafta Erdek, Ocaklar, Avşa Adası, havası mükemmel. Oksijen bakımından çok zengin bir yer Denizkent. Özellikle onu da belirtmek istiyorum. Biga'ya 20 kilometre mesafede, Bandırma'ya 40 kilometre mesafede, Gönen şehir merkezine 25 kilometre mesafede. Yine bizim Denizkent'le Biga arasında kalan buraya 5 kilometre mesafede çok büyük donanımlı bir köyümüz var. Köyümüzde de orada her şey mevcut. Köyümüz asfalta cephe, kasabından, manavından her şeyi mevcut değerli izleyiciler.
Fiyatını da yine her zamanki gibi açıklama kısmında belirteceğiz. Pazarlıklarımız yine her zamanki gibi alıcıyla satıcı yüz yüze gelip bu şekilde yapacak. Yerimizin elektrik, su sorunu yok. Her şeyi mevcut. Komşuluklar çok güzel burada. Özellikle onu da belirtmek istiyorum. Evet, yerimiz burası değerli izleyicilerimiz. Elimizden geldiğince yerimizin tanıtımını yaptık. Yine aklınıza takılan bir şey olduğunda bizleri arayıp sorabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.